Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Tarım sigortasını, tarımı ve tarım sigortasını konuşmaya devam ediyoruz. Tarsim'i konuşmaya devam ediyoruz. Bugün biraz afetlerden bahsedeceğiz. Afetler, mesela merak ediyoruz. 2021 yılı afetler açısından değerlendiğinde diğer yıllara göre nasıl bir yıldı? Afetlere karşı çiftçi sigortalandı. Evet, ne kadar çiftçi ve üretici sigortalandı? Biraz bunları konuşacağız. Efendim bugün değerli bir konuğumuz var. Hem Tarsim Yönetim Kurulu Başkanı hem de aynı zamanda Tarım ve Orman Bakanlığı Tarım Reformu Genel Müdürü Sayın Kerim Üstün bizlerle birlikte. Bütün bu soruları kendisine soracağız. Biraz Tarsim konuşacağız, biraz afetler konuşacağız, çiftçinin tarım sigortasına olan ilgisini konuşacağız. Benim sorularım olacak, sizin de sorularınız olabilir. Sorabilirsiniz. Bakış@ntv.com.tr bize ulaşacağınız elektronik posta adresi. Aynı zamanda yayın esnasında arkadaşlarımız diğer sosyal medya adreslerinde paylaşacaklar. Sorularınızı iletebilirsiniz Sayın Üstün'e. Sayın Başkanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler ediyorum.
Biraz afetleri konuşalım istedik sizle. Mesela sizin açınızdan, Tarım Bakanlığı açısından da aynı zamanda 2021 yılı doğal afetler açısından nasıl bir yıl oldu? Daha mı afetin yoğun yaşandığı bir yıldı? Geçmiş yıllara göre daha mı hafifti? Mesela bizim aklımızda sadece iki tane afet var büyük. Bunlardan bir tanesi sel, Karadeniz bölgesinde, diğeri de Antalya bölgesindeki orman yangını. Ama herhalde bu kadarla sınırlı değildir Sayın Başkan. Nedir? Bir de sizin açınızdan, perspektifinizden dinleyelim.
Tabii ki memnuniyetle. Noyan Bey, öncelikle tarımın insanlık için önemini hepimiz biliyoruz. İnsanlığın yerleşik hayata geçmesi tarımla başlıyor. Tarım aynı zamanda ülkemiz açısından hani ekonomik olarak da çok önemli bir sektör, stratejik bir sektör olduğunu artık kabul ediyoruz. Ama makroekonomik rakamlara baktığımız zaman tarım oldukça da önemli bir sektör. İşte afetlerin etkilediği bu sektörün makroekonomik değerlerini izninizle programımızın başında izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Tarımın gayri safi milli hasıla içindeki payı %6,5. 5,1 milyon kişi tarımda istihdam ediliyor. Bunun da yaklaşık oranı %17,1.
24 milyar dolara yaklaşan bir ihracatımız söz konusu. Tarımsal dış ticarette net ihracatçı konumdayız. Bunun altını çizmek istiyorum. Yine yaptığımız ihracat 206 ülkeye 2090 çeşit tarımsal ürün ihraç ediyoruz. Yani sizin de söylediğiniz gibi doğal afetlerin etkilemiş olduğu tarım sektörü ülkemiz için önemli sektörlerden, makroekonomik açıdan da önemli sektörlerden bir tanesi. Bildiğiniz gibi tarımsal faaliyetler doğası gereği afetlere açık bir alan. Bu anlamda kontrollü üretim yapmaya çalıştığımız seralarda bile seradaki üretimimizi tam olarak risklerden koruyamıyoruz. Burada bile riskler söz konusu sera üretiminde. 2021 yılı tabii dünyada da farklı etkileri oldu. İzninizle dünyadaki bazı rakamları paylaşarak Türkiye'ye gelmek istiyorum.
Tabii lütfen. Lütfen.
Dünya ortalama sıcaklığı yapılan araştırmalara göre sanayi devriminden bugüne kadar 1.1 derece arttı. Son 10 yıl dünyada tüm zamanların kaydedilen en yüksek sıcaklık değerine sahip. Bakınız son 50 yılda sel, fırtına, kuraklık gibi doğal afetlerin sayısı 5 kat arttı. Yine 2020 yılında dünya çapında afetlerden kaynaklı 210 milyar doları bulan ekonomik kayıp oluştu ve bunun %60'ı maalesef tarım sektöründe gerçekleşti. Son bir rakam daha paylaşayım. Dünyadaki en şiddetli 8 yangın son 10 yılda yaşandı. Bu afetleri neyle değerlendireceğiz? İklim değişikliğiyle beraber değerlendireceğiz. Tabii dünyada bunlar yaşanırken ülkemiz de maalesef bunlardan etkilendi. Siz de söylediniz, geçen sene hep beraber ülke olarak yaşadık. Orman yangınları, sel, afet, dolu gibi doğal afetler. Bunların oranlarına bakacak olursak 2021 yılı öncesi bu oranlar %10'un altında seyrederken 2021 yılında kuraklık, sel ve yangınların fazla olması nedeniyle tarımsal alanların etkilenme oranı %30 civarında olmuştur. Bu oran 2020 yılında %5.4'tür Noyan Bey. Daha detaylı rakam vermem gerekirse çeşitli afetlerden 80 ilimizde 1 milyon 940 bin çiftçiye ait 6.3 milyon hektar tarımsal üretim alanı etkilenmiştir. 6.3 milyon hektar tarımsal üretim alanı, bu oldukça önemli bir üretim alanı ülkemiz açısından.
Evet.
Yine kuraklık afetinden 5.4 milyon hektar, sel afetinden 300 bin dekar, yangın afetinden 58 bin dekar tarımsal üretim alanında etkilenme meydana gelmiştir. Sel afeti kapsamında 8 bin çiftçiye 39 milyon TL, yangın afeti içinde 19.203 çiftçiye 124 milyon TL ödeme gerçekleştirdik. Tarsim olarak ne yaptık bu kapsamda?
Peki pardon
Köy bazlı kuraklık verim sigortası yaptıran... Buyurun.
Sayın Başkanım, bir araya girebilir miyim? Şimdi çok güzel özetlediniz.
Tabii buyurun.
Tarsim'e geleceğim ama ben bir araya bir saplama yapayım. Görünen o ki afetlerin etkisi
Buyurun.
tarım üzerindeki etkisi giderek artıyor ve herhalde artacak. Peki biz mesela Geçen sene bu afetlerden çiftçiyi sigorta yöntemiyle koruyabilmiş miyiz? Birinci onu sorayım. Buradan da hem sizin bahsettiğiniz tarıma, Tarsim'e de geçmiş olacağız. Mesela kuraklık dediniz. Kuraklık çok gündemde olan bir konu ve etkisi de çok yaygın olduğunu ben de biliyorum. Şimdi biraz ne yaptık? Yani hem Tarsim olarak ne yaptı? Çiftçi kendini bu afetlerden koruyabildi mi? Buradan yavaş yavaş tarım sigortasına giriş yapalım.
Tabii ki. Çiftçilerimiz kendi bilgi ve tecrübeleriyle, teknik birikimiyle beraber kendilerini afetlerden korumaya çalışıyor tabii ki. Ama bu koruma onlar için yeterli düzeyde olmayabiliyor zaman zaman. Bunun yanında çiftçilerimize mali katkılar da sunmamız gerekiyor. Destekler vermemiz gerekiyor. Bu anlamda biz Tarsim olarak köy bazlı kuraklık verim sigortasında 2021 yılında 14.000 çiftçimize 215 milyon TL tazminat ödemesi yaptık. Tabii biz Tarım ve Orman Bakanlığı olarak üreticimizin riskini paylaşmak için kullandığımız enstrümanlardan bir tanesi Tarsim. Çok birkaç tane daha birden fazla enstrümanımız var çiftçimizin riskini minimize etmek için. Bunlardan bir tanesi de bildiğiniz gibi tarımsal desteklemeler. Yine 2021 yılında gerçekleşen iklim faktörlerine bağlı olarak gerçekleşen yetersiz yağış nedeniyle verim kaybı yaşayan çiftçilerimize 65 ilimizde %30 ve üzeri verim kaybı olduğunda dekar başına 100 TL'ye varan ödeme yaptık. Bu ödemenin toplam miktarı da 2.6 milyar TL. Bunun tamamını karşılamıştır, tamamını ödemiş durumdayız. Bu normal şartlarda 2021 yılı bakanlığımız bütçesinde yer almıyordu. Bakanımızın gayretleri, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla 2.6 milyar TL ek bütçeyle bunu karşılamış olduk. Bunu da ifade etmek istiyorum. Biz hem Tarsim tarafı olarak hem bakanlığımızın kullanmış olduğu diğer enstrümanlarla beraber üreticimizin riskini minimize etmeye çalışıyoruz. Üreticimizi üretimde tutmaya, sürdürülebilirliği sağlamaya ve üreticimizin gelirini de istikrara kavuşturmayı hedefliyoruz.
Sayın Başkan, size bulmuşken merak edilen bir şeyi sorayım. Bu bize tarım sigortası programına başladığımızdan beri sık gelen sorulardan bir tanesi. Hazır da sizi bulmuşum, bu soruyu da size ileteyim. En yetkili isim. Tarsim bir kamu kurumu mu?
Tarsim, Noyan Bey, kamu yönetiminde örnek alınması gereken kurumlardan bir tanesi. Tarsim'in içinde kamu kurumları var. Kamu kurumları neler var? Öncelikle bakanlığımız var. Tarım ve Orman Bakanlığımız, Hazine ve Maliye Bakanlığımız temsilcileri, Hazine ve Maliye Bakanlığı temsilcileri, sigortacıların temsilcileri var, sigorta şirketlerinin var, Türkiye Ziraat Odaları Birliği'nin temsilcileri var. Toparlayacak olursak Tarsim yapısı itibariyle kamu, özel sektör ve sivil toplum kuruluşlarından oluşan bir yapı. Gerçekten kurulduğu günden beri uyum içinde çalışıyor, çok ciddi katkılar sağlıyor. Dünyada marka değeri yakalamış bir yapı Tarsim.
Avrupa ülkelerinin 40 yılda almış olduğu tarım sigortacılığı alanında 40 yılda almış olduğu yolu Tarsim 2006 yılından bugüne kadar almış durumda. Ben bu aşamada bugüne kadar emeği geçen Sayın Bakanlarımız ve Tarsim yönetiminde çalışmış, görev almış herkese teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bunun yanına biz 2010 yılında Tarsim'e akademiyi de dahil ettik. Diğer saydığım unsurlar yasada yer alan unsurlar ama bunun yanına biz akademiyi de dahil ettik. 17 üniversiteden multidisipliner bir danışma kurulu oluşturuldu. Bu danışma kurulu Tarsim'e ilişkin kapsam genişletmesine ilişkin çalışmaları yapmakta. Bu çalışmaları sonucunda havuza bunu öneri olarak sunmakta. Tekrarlayacak olursak Tarsim kamu, özel sektör, STK ve üniversitelerden oluşmuş gerçekten başarılı bir organizasyon. Dünyada ve Avrupa'da marka değerini yakalamış bir yapı. Bunu da gururla ifade etmek istiyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Sayın Üstün. Şimdi bir ufak ara verelim. Şöyle bir haber hazırlamışlar arkadaşlar. Tabii ben tabii yakın takip ettiğim için biliyorum artık tarım sigortası diyoruz ama bir taraftan da katılım sigortacılığı da, yani daha doğru tabirle faizsiz sigortacılık alanında da çalışmalar yürütüyor. Onu bir arkadaşlar haberleştirmişler Sayın Üstün. Bir izleyelim, sonra sohbetimize devam edelim.
Tarsim, katılım sigortacılığında da üreticilerin yanında olmaya devam ediyor. Devlet destekli tarım sigortaları branşlarındaki ürünler, danışma komitesi uygunluğu çerçevesinde katılım esaslı faaliyet gösteren üye sigorta şirketleri aracılığıyla üreticilerin hizmetine sunuluyor. Devlet destekli tarım sigortası sözleşmeleri, katılım sigortacılığı ruhsatına sahip üye sigorta şirketleri veya acenteleri aracılığıyla katılım esaslı olarak düzenleniyor. Katılım esaslı sigortayla devlet destekli tarım sigortalarına ait poliçelerin ürün ve branşlarda teminat, prim, hasar ve komisyonlara ait oran ve tutarlarla işlem süreçlerinde herhangi bir farklılık bulunmuyor. Konvansiyonel sigorta ile katılım sigortası arasındaki en önemli fark, katılım esaslı düzenlenen poliçelere ait primlerin katılım havuzunda tutularak katılım esaslı yatırım araçlarında değerlendirilmesinde. Katılım esaslı düzenlenen poliçelere ait tazminat ve poliçe kapsamındaki diğer giderler de yine katılım havuzundan karşılanıyor.
Evet, şimdi biraz da Tarsim olarak bu hem iklim değişikliği hem kuraklık bir taraftan tabii önümüzde. Şimdi işin özü şu Sayın Başkan, ben tarımda sürdürülebilirliğin ana noktasını tarım sigortası olarak görüyorum. Yanlış mı görüyorum bilmiyorum. Tarım sigortası olmazsa tarımda sürdürülürlük olmaz. Sürdürülürlük olmazsa da bugün işte içinde hem iklim değişikliğine hem de pandemi nedeniyle yaşadığımız krizlere de maalesef açık oluruz diyorum. Şimdi Tarsim olarak bu konuda tarım sigortalı olarak neler yapılıyor? Biraz bize ipuçları verir misiniz?
Tabii ki memnuniyetle buna geçmeden önce filmimizle alakalı, katılım sigortacılığı alakalı birkaç rakamı sizlerle paylaşmak istiyorum.
Lütfen, lütfen.
Katılım sigortacılığı Haziran 2021'de başladı. Daha çok yeni. Bu yeni olmasına rağmen 417 bin sigorta poliçesi düzenlendi. 11,5 milyar TL'lik sigorta bedeline ulaştı. 2022 yılında içinde bulunduğumuz tarih itibariyle 133 bin sigorta poliçesi düzenlendi ve 2,8 milyar TL'lik varlık sigortalanmış durumda. Bu anlamda gerçekten memnuniyet verici. Üreticilerimizin bu ürüne de talebi, ilgisi çok yüksek. Bu da bizim açımızdan memnuniyet verici. Doğru yolda olduğumuzun bir göstergesi. İzninizle sorunuza dönecek olursak tabii ki program başında da söyledim. Bizim hem bakanlık olarak önceliğimiz arz güvenliği ve güvencesinin sağlanması. Bunun da yolu üreticilerimizi üretimde tutmak. Üretimde tutmak için de ne yapacağız? Risklere karşı koruyacağız, gelir güvencesi sağlayacağız. Üreticilerimizin zarar etmesinin önüne geçmeye çalışacağız. Bunun bahsettiğim gibi enstrümanlarımızdan bir tanesi de Tarsim. Tarsim kurulduğu günden bugüne kadar düzenli olarak kapsamını genişletmekte. Biraz önce bahsettiğim danışma kurulunun önerisi çerçevesinde kapsamını genişletmekte ve bu kapsamda da ürün sayısını artırmakta, indirimlerini çoğaltmakta. Dolayısıyla üreticimizin Tarsim'e olan ilgisini artırma ile ilgili daha fazla çalışma yapmakta. Bu anlamda mesela birkaç rakam verecek olursam
Lütfen.
%50 ile 70 arasında prim desteği sağlıyoruz sisteme bakanlık olarak. Bu mesela köy bazlı kuraklık verim sigortasında hemen bunun karşılığını gördük Noyan Bey. Bu köy bazlı kuraklık verim sigortasının başvuru dönemi Kasım-Ocak ayları. 2020 Kasım, 2021 pardon Kasım ve Mart ayları. 2020 Kasım ve 2021 Ocak dönemindeki köy bazlı kuraklık verim sigortası poliçesine baktığımız zaman buradaki poliçe sayımız 25.919 adet. Buradaki oranı biraz önce bahsettiğim gibi %60'da %70'e çıkarttık 2022 yıl için. Ve bu politikamız hemen karşılığını buldu. 2021 Kasım ve 2022 Ocak dönemindeki ay bitmedi henüz. Ocak ayı bitmedi. Poliçe sayımız bir önceki yıla bir önceki döneme göre 3 kat artış sağlamış, 80.592 adede ulaşmış. Ya bunun 31 Mart son tarihi 2022 31 Mart olduğunu düşündüğümüzde yaptığımız uygulamaların, attığımız adımların üreticilerimiz tarafından şiddetle takip edildiğini ve bunun hemen karşılığını gördüğümüzü anlıyoruz ve bu bizim doğru yolda olduğumuzu gerçekten gösteriyor ve yaptığımız iş için bize daha güven veriyor. Bunu ifade etmek istiyorum. Şimdi bu kapsamda neler yaptık? Tarsim'e biraz da makro olarak bakmamız gerekirse Tarsim'in poliçe sayısı 2021 yılında 2.2 milyonken 2021 yılında 2,5 milyona çıkmış. Sizin programın başında bahsettiğiniz afetlerin etkisini biz hasar ödemelerinde de çok açık şekilde görüyoruz Noyan Bey. 2020 yılında 1,5 milyar TL hasar ödedik. 2022 yılında ödediğimiz nakit hasar miktarı 2,4 milyar. Bakın 1,5 milyardan 2,4 milyar TL'ye çıkmış. Muallak hasarlar var ödememiz gereken. Onlarla beraber bu rakamın 2,7 milyar TL'ye ulaşmasını öngörüyoruz, bekliyoruz. Şimdi Tarsim biraz önce rakamdan bahsettim. İşte %70-80 oranlar 1,5 milyardan 2,5 milyar TL'ye çıkan ödemelerden bahsettim, tazminat ödemelerinden. Bununla alakalı çiftçilerimiz ne ödemiş? Biz Tarsim olarak çiftçilerimize ne ödemişiz? Net olması açısından birkaç rakam izninizle sizlerle paylaşmak istiyorum.
Lütfen.
Köy bazlı kuraklık verim sigortasında üreticilerimizin ödediği 24 milyon TL sigorta primine karşılık biz Tarsim olarak tam 215,4 milyon TL tazminat ödemesi yapmışız. Yine Diyarbakır'da bir üreticimiz 149 dekar alan için 1212 TL prim ödemiş ve karşılığında bizden 61.000 TL tazminat ödemesi almış 2021 yılında. Yine geçtiğimiz hafta takip etmişsinizdir. Alanya'da meydana gelen fırtına serası için 8.000 TL prim ödeyen üreticimiz bizden 805.000 TL tazminat alacaktır. Dolayısıyla biz Tarsim olarak taahhütlerimizin net olarak arkasındayız. Zaten iki kamu kurumu, Türkiye'nin iki güçlü bakanlığı, Tarım ve Orman Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığımızın katkısı zaten burada çok yüksek. Bu yüksek katkıyı da şöyle ifade edeyim. 2021 yılında bizim Tarsim'e bakanlık bütçesinden ayırdığımız katkı 1.250 milyar TL iken 2022 bütçesi için bu rakam 1.9 milyar TL'ye çıkmış. Yani buradaki artışımız %54 artışımız var. Bu bütçemizin üzerindeki bütçe artışımızın çok üzerinde bir artış. İki bakanlığımızın bu sisteme verdiği güçlü desteği biz bir göstergesi olarak bunu açıkça ifade edebiliriz diye düşünüyorum.
Kerim Bey, son bir dakika. Bütün bu anlattıklarınıza karşı üreticimizin, çiftçimizin sigortaya bakışını da sahadan aldığınız duyumlar ve bilgiler çerçevesinde böyle bir iki cümlelerle özetlerseniz öyle kapatayım istiyorum programı.
Tabii ki memnuniyetle. Sizin de bildiğiniz üzere Tarsim gönüllülük esasına dayalı, kar amacı gütmeyen bir yapı. Bizim amacımız kar etmek değil, üreticimizi maksimum seviyede korumak. Bu anlamda biz tabii Tarsim'den yararlanabilmek için bakanlığımızın çeşitli kayıt sistemleri var. En bilineni çiftçi kayıt sistemi. Diğer sistemlerimiz de var. Bu sistemlere üyelik Tarsim'e başvuru için, kayıt yaptırmak için zorunlu. Ama memnuniyet verici talepler de geliyor bize. Bu taleplerden bir tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum ve bunun üzerinde de hem bakanlık olarak hem de Tarsim olarak çalışıyoruz. Bazı üreticilerimiz ÇKS'ye ya da bakanlığımızın diğer kayıt sistemlerine kayıt yaptıramayan üreticilerimiz devlet koruması olmaksızın Tarsim'den yararlanmak istiyorlar. Bu da Tarsim'in oluşturduğu pozitif algının, oluşturduğu marka değerinin, oluşturduğu güvencenin bir sonucu diye düşünüyorum. Ben bütün üreticilerimizi 2022 yılında gerçekten çok ciddi açılımlar, çok ciddi katkılar sağladık üreticilerimize. Sağlamaya da devam edeceğiz. Bu kapsamda Tarsim Bölge Müdürlüklerimizi, Tarsim poliçesi düzenleyen sigorta şirketlerimizi, Tarsim müşteri hizmetlerini arayıp bilgi almalarını şiddetle tavsiye ediyorum. Risk devam edecek. Risk gelmeden önlem almak hepimiz için en faydalı çözüm diye düşünüyorum.
Kerim Üstün, çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Değerli paylaşmalarınız için ve verdiğiniz bilgiler için, hem yayınımıza katıldığınız için ayrıca teşekkür ediyoruz efendim. Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet efendim, Bir Bakış programının sonuna geldik. Tarımdı. Bir iki cümle söyleyeyim, öyle kapatayım. Başta da söyledim. Tarımda sürdürülebilirlik önemli. Tarımda sürdürülebilirliği sağlamanın da bana göre ve bütün araştırmalara ve anketlere göre tek yolda aslında en önemli yolu diyelim sigortadan geçiyor. Dolayısıyla biz tarımın önemini bu pandemide ve afetlerde anladık. Önümüzdeki dönemlerde de anlayacağız. Sürdürülebilirlik deyince de işin özünde, odak noktasında sigorta ve Tarsim yer alıyor. Bir kısa hatırlatma yapayım dedim. Bir başka programda görüşmek üzere, hoşça kalın.